Sayın Adnan Oktar ne demişti, ne oldu? Sayın Adnan Oktar yıllardır bir mezhepte helal olan bir konunun diğer bir mezhepte haram olduğunu, bu durumun Kur'an'la tamamen çeliştiğini anlatmaktadır. Helallerin, haramların Kur'an'la bildirilmiş olduğunu, dolayısıyla mezhepler arası çatışmalardan uzaklaşılarak Kur'an'a dayalı Müslümanlığın kesin çözüm olarak görülmesi gerektiğini anlatmaktadır. on Eylül iki bin on altı A dokuz T V.
Bölünme diye bir şey yok. İslam alemi birleşecek, bütünleşecek. Mezhep ayrılıkları kalkacak. Gelenekçi Ortodoks Müslümanları Sünni, Şii diye birbirlerine kırdırmak istiyorlar. Kur'an Müslümanlığı vardır. Kur'an dayalı Müslümanlık vardır. Müslümanlar tektir. Müslümanın Şiisi, Sünnisi olmaz. Hepsi nur gibi Müslüman, hepsi kardeş. Böyle bir oyun asla kabul edilmez. Bölünmesi için hiçbir sebep yok. Suriye ve Irak bütün olarak kalacaktır. İttihat-ı İslam içinde de yerlerini alacaklardır. Boş yere çırpınıyorlar.
Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan da son zamanlarda yaptığı birçok konuşmasında mezhepler arası çatışmaların fitne olduğuna değinerek İslam dininin mezheplerin üzerinde olduğunu söylemekte, İslam'ın tek din olduğunu vurgulamaktadır. on dokuz Ekim iki bin on altı. Biz burada Şia'nın düşmanı değiliz. Bu bir yorumdur. Ama ben mezhepçiliğe karşıyım. Ben diyorum ki Şia, Sünni, bunlar din değildir. Bizim için İslam tektir. İslam ne emrediyorsa onu yaparız. yirmi yedi Ekim iki bin on altı. Telafer'de mezhepler hususunda çatışmalar var. Telafer'e sesleniyorum. Bırakın bu mezhep çatışmasını. Mezheplerin üstünde İslam var. İslam'da birleşin.